Merhaba, Elif ben. Kanalıma hoş geldiniz. YouTube kanalımı açalı yaklaşık iki ay kadar oldu ama bir türlü video yükleyemedim. Kısa bir tanıtma videosu yüklemek istedim yıl çıkmadan. Çünkü genel videolarıma iki bin yirmi birde başlamayı düşünüyorum. Ama bir tanıtma videosu çekmek istedim. Ee, kanalımda işte size bir gönderi olması açısından. Çünkü çok soran oldu. YouTube açtın ama bir şey yüklemedin diye bir tane de olsa bir tanıtma videosu çekmek istedim. İsmim Elif arkadaşlar. Ben yirmi beş yaşındayım. Ee, ön lisans halkla ilişkiler ve tanıtım mezunuyum. Ee, kitabım, kanalımdan da anlaşacağınız üzere kitapları çok seviyorum. Kitap kanalı açmak istedim. Şöyle de kitaplığım. Daha da bir, ve ayrıyetten Instagram kanalım var. Ve Instagram kanalımda da çok yaklaşık bir yıl oldu Instagram kanalımı açalı da. Instagram kanalımı da çok beğenerek kullanıyorum. Okuduğum kitapları paylaşıyorum. YouTube üzerinden de o şekilde paylaşımlar yapacağım. Bilgilendirme bu kadardı. Eğer merak ettikleriniz varsa lütfen aşağıya yorum olarak paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.